Herkese selamlar arkadaşlar. Ben e, ben Berat. Bugün sizlerle beraber e, yine bir yine bir araba açılımı yapacağız. Bu sefer hem Cadillak aldım. Bakın Cadillac. Sizin için açıyorum. Ama kartonetleri dökmeden açacağım bu sefer. Cadillac aldım. Toyota almadım. Toyota bende vardı. Neyse arkadaşlar, artık açmışız artık. Neyse artık arkadaşlar, açtık. Hadi bakalım. Aynen düştü. Atalım çöpe gitsin bunu. Ön detayları e, ön detayları süper. Arka yani böyle dört kişilik ailem sığabilir. Arka detayı da süper. Bende hiç Cadillac yoktu. Cadillac aldım iki bin yirmi bir. Bunu da aldık. Lambo açılımı da yapmıştık. Ve bir de em, şimdi bende sekiz tane oldu arkadaşlar. Cadillac var elimizde. Ben de hiç Cadillac almadım. Toyota Supra bile çıkmamıştı. Neyse arkadaşlar. Hadi hoşça kalın ve bir de bay bay demeden önce jantları Matchbox'tan, Toyota Moyota almayacağım. Cadillac altı detayda alt tabanı süper. Arka stopları da var. Ön stopları da var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün bir tane mi araçımı alabildim. Koleksiyonuma ekliyorum ve e, kaç tane olduğunu da yorumlara yazın. Şimdilik hoşça kalın ve bir de bay bay. Sizleri seviyorum.